Merhaba arkadaşlar. Size bazı videolarımda gösterdiğim kızımla hiç ilgilemiyorum. Barbie, video, ödev, kitap okuma, ne bileyim çarşıdan çarşıya koşturma, onu yapma, bunu yapma derken ben galiba küçük Ayşegül Öykümü unuttum. Ve ben de bugün Ayşegül Öyküm'ü size kıyafetlerini tanıtmak istedim. Ve onu güzel güzel giydirmek istedim. O yüzden bu videoyu çektim. Ayşegül Öykü'nün kıyafetlerini buraya bırakıyorum. Ve teker teker alıp size göstereceğim. Ayşegül Öykücüm, sen buraya geç. Anneni izle, tamam mı kızım? Ayşegül Öykü'nün öncelikle size her zamanki gibi günlük hayatta giydiği bir eşofman. Evet. Bunu kenara koyuyorum. Ve yine Ayşegül Öykü'nün yine giydiği gibi iki tane aynısından eşofman. Bunları bazı mesela gezmeye gittiğimizde hemen geçiriyorum. Giyiyor. Kışın giyiyor ama daha çok. Ve Ayşegül Öykü'nün yazın giydiği çok tatlı, çok tatlı bir elbisesi var. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Ve Ayşegül Öykü'nün yine gezmelik bir tulumu var. Çok tatlı bir eteği var. Ve bir pijama takımımız var. Yıldızlı pijama takımı. Bu. Ve bu da üstü. Yıldızlı takımımız. Evet, ben dolabımdan bir şey bakacağım. Ayşegül Öykü'nün kıyafeti vardı galiba. Heh. Tamam. Buraya koymuştum. Ve Ayşegül Öykü'nün bir tane şortu var. Şöyle. Üstünde de bandanası var. <coughs> Ve Ayşegül Öykü'nün çok tatlı böyle minicik minicik böyle çorapları var, bakın. Bir tane tabii ki de önlüğü. Ve yine taytlarının üstüne giydirdim bir tişört. Yine bir tişört.
Ve yine bir kışlık tişört. Şimdi daha gerisi var. Ama göstermek istemiyorum. Bu kadarı yeter. Diğerleri de kardeşime verdim ama onların içlerinden %30'u falan benim. Bugün biz Ayşegül Öykü ile gezmeye gideceğiz. O yüzden onun üstünü güzel güzel giyindireceğim. O yüzden de içlerinden en sevdiğim kıyafetlerden birini, şortunu ve bandanasını ve size şurada bir şey var Ayşegül Öykü'nün. Onu da aldım Ezgin çekmesinden. Ve burada da çok güzel bir tişörtünü giydireceğim. Orada bir sürü tişörtü var. Ama ben dediğim gibi göstermedim. Bugün kızımla birlikte bir evcilik oyunu oynayacağız. Bu yeni doğarken yapmıştım. O. Evet. Kameraya göstermeyelim Ayşegül Öykü, çok ayıp. Ay. Kızım. Evet. Hemen şu tatlı eşofmanına bakın. Hemen onu da poşetimin içine koyuyorum. Tabii ki de arkadan tişörtünü yapıyorum. Tişörtünü de çıkartabilirsek. Hoppala. Özür dilerim ama kızım. Bunu yapmak zorundayım anneciğim. Hı. Çıktı. Hemen. Ayşegül Öykü, bu pis kokular nereden geliyor? Yoksa sen altına mı yaptın? Evet kızım. Neyse. Kaka yapmamışsındır. Hemen açıp bakıyorum. Hayır, kaka yapmamış. Islak mendilimizi alıp silelim. Yeni bir tak al. Hop. Hop. Tamam. Bez işimiz bitti. Şimdi bu Hello Kitty atletini de aşağı indiriyoruz. Ay kızım, Hello Kitty'nin yavrusu da varmış. Bak çok tatlı. Ve önce bu tişörtünü giydirmek için bunların çıtlarını açıyorum hemen. Saçlarını bozmadan çok dikkatli bir şekilde hoppala. Gel bakalım kucağıma. Eve gidince zaten senin altını değiştirecektim. Senin çantanı da hazırlayalım Ayşegül Öykü.
Evet. İndirelim çünkü içine koyacağız. Cıcıtlarını vuralım. Hop. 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 Ve şimdi bu güzel şortunu giydirelim. Bak altını değiştirdim. Sonra sakın altına yapma, tamam mı aşkım benim? Şimdi seninle birlikteyiz, aşağı ineceğiz. Evet, belki seni bakkala götürebilirim. Hoppala. Şort. Arkadaşlar şöyle bir geçirdik mi? Ay. Hah. Çok tatlı oldu benim aşkım. Benim prensesim. Tabii ki de bandanasını takayım. Yoksa takımı olmaz. İndirelim. Yukarı kaldırayım. Bir kulaklarını şöyle bir düzelttik mi? Evet arkadaşlar, bakar mısınız benim prensesime? Aslında üstü de takım olmalıydı. Daha hoş dururdu. Ayşegül Öykücüğüm. Şimdi seninle ilgilenebildim mi kızım? Şimdi biz Ayşegül Öykü'yle çarşıya çıkıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Bu arada Oyuncak Avı TV diye bir kanal var. Bana yorum yazmış. Da ondan bana ne? Ben de ona fena bir şekilde yorum yazdım ama ayıp mı oldu bilmiyorum ama kendini yaptığı çok ayıp. Buradan ona o söylediklerimi, yorumda yazdıklarımı tekrar söylüyorum. Videodayım diye söylemiyorum şu anda. Kendi zaten fotoğraflarına baktım, çok salakça fotoğrafları. Kendi de iğrenç zaten. Şuna bak, kendi kertiş dişleri var şöyle.